Arkadaşlar, Osmanlı Devleti'nde tımar sisteminden bahsediyor olacağız bu konumuzda. Tımar sistemine baktığımızda Osmanlı Kara Ordusu'nun nüfus bakımından en büyük bölümünü eyalet askerleri oluşturmaktaydı ve eyalet askerleri içindeki grupların en büyüğünü ise tımarlı sipahiler meydana getirdi. Arkadaşlar, tımarlı sipahiler atlı birlikler e, olacaktır. Şimdi Osmanlı Devleti'nde ilk düzenli orduyu biz e, ne zaman görüyoruz? Orhan Bey döneminde görüyoruz. Orhan Gazi e, düzenli orduyu yaya ve müsellemler olarak e, inşa etmişti. O zaman e, atlı birliklere müsellem adı verilmekteydi ama daha sonrasında Osmanlı Devleti'nde e, gelişmeyle beraber gerek orduda gerek siyasette gelişmeyle beraber orduda da tabii e, büyük değişiklikler meydana geldi. Dolayısıyla tımarlı sipahiler atlı birliklerimiz olacaktır bizim. Şimdi tımarlı sipahiler tımar olarak bilinen Osmanlı toprak yönetim biçiminin doğal bir sonucu olarak aslında ortaya çıktı arkadaşlar. Osmanlılar Selçuklu ikta sistemini geliştirerek tımar adıyla uygulamış ve bu sistem sayesinde devletin e, en güçlü e, yapısından bir tanesi de ordu e, ortaya çıktı ve devrin en güçlü ordularından bir tanesi olacaktır diyeceğiz arkadaşlar. Şimdi e, Türk İslam Devletleri içerisinde e, en profesyonel, en e, iyi kurgulanmış sistemin biz tabii ki de Osmanlı Devleti olduğunu söyleyeceğiz. Yani Büyük Selçuklu Devleti'ne baktığımızda e, Anadolu Selçuklu'ya benzer özellikler görülmekteydi. Anadolu Selçuklu Devleti sisteminde ufak tefek değişiklikler olsa da Osmanlı Devleti bunlar içerisindeki en düzenli ve en tertipli e, sistemi ortaya çıkarmış olacaktır. Osmanlı Devleti tımar sistemindeki topraklardan alacağı vergileri belirlemek için gelişmiş bir kayıt sistemine ihtiyaç duymuş ve bu amaçla tahrir defterleri tutmuştur. Böylece her vilayetin vergi ödemekle yükümlü nüfusunu ve tahmini vergi gelirlerini kayıt altına almak istemiştir arkadaşlar devlet. Şimdi nüfus sayımına baktığımız zaman Osmanlı Devleti'nde nüfus sayımı ilk olarak e, geç bir tarihte aslında ortaya çıkıyor. İkinci Mahmut zamanında ilk defa nüfus sayımı yapıldığını görüyoruz biz. Evet, daha öncesinde çeşitli zamanlarda e, Yeniçeri ordusunun sayımı yapılmış ama halkın nüfus sayımına bakıldığı zaman ilk defa İkinci Mahmut zamanında yapıldığını görüyoruz ve ne sebeple yapılmıştır? Orduya e, erkek e, nüfusu tayin etmek anlamında, yani ordunun e, ihtiyacı olacak olan nüfusu tayin etmek için, öğrenmek amacıyla sadece erkek nüfus sayılmıştır. Sadece erkekler arkadaşlar, bu da önemli. Kadın nüfusu, çocuk nüfusu sayılmamıştır. Sadece erkek nüfusu sayılmıştır örneğin.
Osmanlı Devleti'nde ülke topraklarının büyük bölümü devlete aitti. E, Mirî arazi denilen bu toprakların bir kısmı dirlik adı verilen bölümlere ayrılmaktaydı. Dirlikler üzerinde yaşayan çiftçiler toprağı ekip biçer ve vergi öderlerdi. Şimdi arkadaşlar aslında Osmanlı Devleti'ndeki toprak işleme sisteminin genel adı e, dirlik sistemidir diyoruz ve dirlik sistemi içerisinde çeşitli bölümler görmekteyiz biz. Aslında tımar sistemi de bu bölümlerden bir tanesi. Bakınız burada şablonda e, dirlik sistemi e, gelirlerine göre topraklar arkadaşlar çeşitli birimlere ayrılıyor. Has, zeamet ve tımar olmak üzere. Has araziler yıllık geliri yüz bin akçeden fazla olan dirliklerdir diyeceğiz. Padişaha, hanedan üyelerine, vezir-i azam gibi, beylerbeyi gibi, sancakbeyi gibi üst düzey devlet memurlarına ayrılan araziler olacaktır. Has araziler. Zeamete baktığımızda bir kademe aşağıdaki toprak birimidir. Yıllık gelirleri yirmi bin ila yüz bin akçe arasında olan dirliklerdir diyeceğiz ve eyalet merkezlerinde oturan üst düzey yöneticilere, hazine, tımar defterdarlarına, sancaklardaki alay beylerine, kale dizdarları veya divan katipleri gibi yine orta derecedeki memurlara verilecek olan dirlik arazileridir, zeamet arazileri. Tımara baktığımızda tımar arazileri yıllık gelirleri üç bin ila yirmi bin akçe arasında olan e, gelire sahip olan dirliklerdir diyeceğiz. Osmanlı Devleti'ne hizmeti olan bir bölüm asker ve memurlara ayrılacak olan e, bölümdür arkadaşlar. Şimdi Osmanlı Devleti'nde devlet arazilerinin, toprakların büyük bir kısmı devlete aittir diyoruz. Fakat bu tabi e, halkın hiçbir şekilde kendine ait mülk arazileri olmadığı anlamına gelmez arkadaşlar. Evet, halkın kendine ait mülk arazileri vardır ve hatta burada kesinlikle Müslim ve gayrimüslim ayrımı gözetilmek, gözetilmemekteydi diyoruz. Böyle bir özelliğimiz var toprak sisteminin. Örnek bir sorumuz var. Tımar geliri üç bin ile yirmi bin akçe arasında olan dirliklere verilen isimde. Bu dirliklerin geliri sipahi denilen askerlere verilirdi. Kendisine tımar verilen sipahi bunun karşılığında savaşta katılmak üzere Cebelü adı verilen asker beslemek, toprağı işlemek, güvenliği sağlamak, üretimden elde edilen gelirden vergi toplamakla görevliydi. Buna göre Osmanlı Devleti'nin dirlik sistemi ile aşağıdakilerden hangisine ulaşmaya çalıştığı söylenilebilir. Şimdi arkadaşlar genel anlamda baktığımızda Osmanlı tımar sistemi ile beraber aslında birçok işi e, birlikte götürmekteydi. Yani devletin kasasından, maliyesinden, hazinesinden para çıkmaksızın daimi anlamda hazır bir ordu bulunduruyor ve aynı zamanda bu orduyu beslemek, bu e, orduyu beslemek üzere e, ayrılan toprakların, vergilerin toplanması gibi e, çok farklı işlerin bir arada yürütülmesini sağlayan sistemli bir model olduğunu söylüyoruz. Şimdi dirlik sistemiyle devlet neye ulaşmaya çalışıyor?
Padişah değişikliğinde dış güçlerin etkisini azaltma şeklinde bilgiyle hiçbir alakası yoktur arkadaşlar. Özel mülkiyet anlayışını özendirme ki tımar sistemi, tımar arazileri bilindiği üzere e, devlete ait olan arazilerdi. Kesinlikle satılamaz, kiralanamazdı. Dolayısıyla özel mülkiyet anlayışını özendirmeye ilgili bir yorum yapamayacağız. Yeniçeri ayaklanmalarını önlemeyle hiçbir ilgisi yoktur yine aynı şekilde. Köylünün vergi e, yükümlülüğünü ortadan kaldırmak şeklinde bir yorum da yapılamayacaktır. Çünkü köylü de vergisini devlete vermektedir. Yani gerek tarım ürünleri üzerinden gerek hayvancılık faaliyetleri üzerinden vergilerini vermektedir. E, ancak buradaki bizden istenen dirlik sistemiyle alakalı devlet askeri masrafları karşılama e, ve bu işleri kolaylaştırma anlamında bir, anlamda bir çalışmaya gitmiştir arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız da E şıkkı olmalıdır diyeceğiz. Tımar sistemine göre devlet kendisine ait olan bu vergileri toplama hakkını hizmet karşılığında asker ve sivil görevlilere bırakmıştır aslında. Dirlik sahibi denilen bu görevliler devletten maaş almazlar. Toprakları e, nasıl idare ediyorlar? Topladıkları aslında vergi gelirleriyle geçimlerini sağlamaktaydılar. üç yıl üst üste mazeretsiz olarak üretim yapmayanlar dirlik topraklarını işletme hakkı elinden alınacaktır arkadaşlar. Ve hatta devlet üç yıl e, araziyi işlemeyen dirlik sahiplerine aynı zamanda bir e, çiftbozan vergisi diye bir vergi cezasıyla cezalandırdığını da söylüyoruz. Dirlik toprağının vergisini alan kişiler bu topraklar üzerinde yaşarlar ve devlet adına buraları yönetirlerdi. Aynı zamanda idari bir fonksiyonu da vardır arkadaşlar bu sistemin. Tımar sisteminde dirlik sahibi topladığı vergi gelirlerinin kanunlarla belirlenmiş bölümünü kendisine ayırırdı. Kalan kısmıyla da Cebelü denilen atlı askerler yetiştirir ve savaş zamanında bu askerlerin başında orduya katılırdı. Barış dönemlerinde ise bulunduğu bölgenin güvenliğini sağlar ve aynı zamanda Osmanlı tımar sisteminde dirlikler gelirlerine göre has, zeamet ve tımar olarak üçe ayrılırdı arkadaşlar. Tımar sahipleri savaş zamanında hazırladıkları cebelülerle birlikte sefere katılırlar ve hatta zorunluydu bu. Sefere katılmayan sipahilerin dirlikleri elinden alınırdı. Örnek bir sorumuz var. Tımar sahipleri savaş zamanında hazırladıkları cebelülerle birlikte sefere katılırdı. Seferlere katılmayan sipahilerin dirlikleri elinden alınırdı. Osmanlı Devleti'nin bu uygulamasının verilen durumlardan hangilerini sağlamaya yönelik olduğu söylenebilir deniliyor arkadaşlar. Bir kere öncelikli olarak bu şekilde kurgulanmış bir sistemde devlet Askeri gücün korunmasını e, sağlamaya çalışıyor aslında. E, Yeniçeri Ocağı'nın kaldırılmasıyla ilgili bir çıkarım yapılamaz. Yeniçeri Ocağı evet ikinci Mahmut zamanında kaldırıldı. Ancak bize burada tımar sahiplerinin e, sistemleriyle alakalı bilgi verilmekte arkadaşlar. Yeniçeri ordusunun kaldırılmasına yönelik bir çalışma ile ilgili bir yorum getiremeyeceğiz burada. Sipahiler üzerindeki denetimin artmasını sağlayacak. Yani şöyle bir şey var. Sipahilerin de e, sınırsız bir yetkisi yok. Yani kafasına göre keyfi anlamda bir vergilendirme oranı belirleyemiyor. Sadece devletin kendisine biçmiş olduğu kanunlar çerçevesinde kendi hakkına düşen payı alır ve geri kalan kısmıyla da cebelü yani atlı asker beslerdi ve aynı zamanda seferlere katılma zorunluluğu vardı. Dolayısıyla aynı zamanda devlet sipahi üzerindeki denetimi de sağlamaya çalışacaktır böylelikle. Ve birinci ve üçüncü öncüllerimizden hareketle cevabımız da arkadaşlar D şıkkı olmalıdır diyeceğiz. Tımar sistemi özelliklerine baktığımızda tımar topraklarının devlet mülkü olması nedeniyle miras bırakılması, satılması, kiraya verilmesi, vakfedilmesi ve bağışlanması yasaktı arkadaşlar. Ve şöyle bir durum var. Devlet arazisini çiftçi e, satamaz, kiraya veremez ama kendine ait mülk arazileri kendi tasarrufu çerçevesinde istediği gibi kiralarda e, vasiyet yoluyla bırakabilirdi veya satabilirdi. Bunda herhangi bir şekilde problem yoktur. Tımar toprakları sipahinin ve köylünün elinden keyfi olarak alınamazdı. Tımarlı sipahilerin merkezi otoritenin aleyhine toprak ve mevki kazanmaları ve ayrı bir toprak aristokrasisi oluşturmaları önlenecektir. Şimdi arkadaşlar bu sistem ile beraber aynı zamanda bir aristokrasi, bir zümreleşme, tabakalaşmanın da aslında devlet önüne geçiyor. Şimdi biz Avrupa'daki e, tabakalaşmaya baktığımızda farklı gruplaşmalar var. Farklı güç dengeleri var. Ne diyoruz? Hiçbir hakkı olmayan serfler diyoruz. Hür köylüler diyoruz. Burjuvalar diyoruz. Osmanlı Devleti'nde bu şekilde bir tabakalaşmaya mahal verilmemiştir. Osmanlı Devleti kuruluşundan itibaren aslında merkezi otoriteye önem vermiş bir devlettir. Sistemli bir şekilde bu e, yapıyı kurgulamıştır. Merkezi otoritenin taşrada güçlü e, şekilde olması amaçlanmaktadır diyoruz aynı zamanda. E, taşrada merkezi otoritenin güç kazanmasını sağlayacaktır bu durum ve tımarlı sipahiler taşrada merkezi otoritenin de temsilcisi olacaktır arkadaşlar. Tımarlı sipahiler on yedinci yüzyılın başlarına kadar Osmanlı ordusunun en büyük bölümünü oluşturan atlı askerlerdi. Tımarlı sipahi vergi toplayarak hem kendini geçindirmek hem de tımarın büyüklüğüne göre Cebelü adı verilen askeri yetiştirmek zorundaydı diyoruz.
Örnek bir sorumuz var. Tımarlı sipahilerin merkezi otoritenin aleyhine toprak ve mevki kazanmaları ve ayrı bir toprak aristokrasisi oluşturmaları önlenmişti. Bu durum Osmanlı Devleti'nin izlediği aşağıdaki politikalardan hangisiyle doğrudan ilgilidir denmiş arkadaşlar. Millet olgusunun gelişmesiyle ilgili bir durum değildir. Burada aslında devletin sağlamaya çalıştığı şey arkadaşlar tabii ki de merkezi otorite olacaktır. Devlete yapılan hizmetlerin karşılanması. Evet, devlet burada e, hizmetleri çeşitli bir program dahilinde bölmüştür. Fakat e, hizmetlerin karşılanması şeklinde bir yorum getirilemeyeceğiz burada. Çiftbozan vergisinin toplanması. Şimdi e, tımar arazilerini üç yıl üst üste boş bırakan bir kişinin elinden, sipahinin elinden e, bu araziler, tımarlar alınıyor. Ve aynı zamanda çiftbozan vergisiyle cezalandırılıyor. Ancak buradaki bilgimizde bizden istenen bilgi bu değil arkadaşlar. Toprağın gelirlerine göre parçalara ayrılması denmiş. Şimdi evet, biz dirlik sistemi içerisinde has, zeamet ve tımar gibi bölümler olduğunu söylüyoruz. Ancak buradaki bilgide e, bu e, parçalardan bahsetmiyoruz arkadaşlar. Tamamıyla buradaki durum devletin merkezi otoriteyi güçlü tutmaya yönelik bir çabası olduğu yorumunu getireceğiz ve dolayısıyla cevabımız da E şıkkı olacaktır. Tımar sahipleri savaş zamanında hazırladıkları cebellülerle birlikte sefere katılırlardı. Sefere katılmayan sipahilerin dirlikleri elinden alınır. Hatta idam dahi gerçekleşebilirdi veya idam olmazsa da çeşitli cezalara çarptırılmaları söz konusu olabilmekteydi arkadaşlar. Sancaklara dağıtılan tımarlı sipahiler Sancak Bey'in emri altındaydı. Seferler sırasında sipahilerin onda biri bulundukları bölgenin korunması, asayişin sağlanması ve günlük işlerin görülmesi amacıyla geride bırakılır ve böylece üretimin devamlılığı ve aynı zamanda bölgenin güvenliğinin de sağlanmaya çalışıldığını görüyoruz arkadaşlar. Örnek sorumuzda diyor ki, tımar sisteminde tımar sahibi sadece hizmeti karşılığı hak ettiği ücreti o bölgenin vergilerinden tasarruf eden bir devlet memuruydu. Devlet toprağın mülkiyet hakkını her zaman muhafaza ediyordu. Tımar sahibi ile o tımardaki reaya arasındaki ilişkiler kanunlar tarafından ayrıntılı şekilde belirlenmişti. Tımar sahibi sorumlu olduğu hizmetleri yapmaması veya reayaya kötü davranması nedeniyle azledilebilirdi. Tımar sistemi ile ilgili bu uygulamaların aşağıdakilerden hangisini sağlaması beklenebilir deniyor. Arkadaşlar parçamızda Keyfi bir uygulamanın önüne geçildiğini aslında görüyoruz. Reaya neydi? Müslim, gayrimüslim halkın genel e, adıydı. Reaya veya tebaa diye değerlendirilir. Şimdi üretim vergisinin belirli oranlarla alınması denmiş arkadaşlar. E, bu bahsedilen parçamızda bahsedilen şey e, vergilendirmeyle veya oranla ilgili değildir arkadaşlar. Sadece belirtilen şey şu: tımarlı sipahilerinde tasarruf yetkisi, hakkı sadece devletin belirlemiş olduğu usul ve esaslara göre olur. Yani bu e, durumla ilgisi yoktur. Burada yine vurguladığımız şey arkadaşlar bizim merkezi otoritenin kurulmasının kolaylaşması olacaktır cevabımız. Gelir gider dengesi, maliye ile alakalı bir çıkarım yapmıyoruz burada. Yönetimde hiyerarşinin esas alınmasıyla ilgili bir durumda söz konusu değildir. Yani padişah, vezir-i azam, vezirler gibi şeklinde veya devletin diğer idari birimleriyle alakalı e, hiyerarşiyle alakalı bir çıkarım yapamayız bu parçamızdan hareketle. Ve yine tahta geçiş usullerinin değişmesiyle alakalı, yani veraset sistemiyle alakalı bir açıklama tabii ki de getiremeyeceğiz. Tamamıyla devletin buradaki tımar sistemindeki amacı merkezi otoriteyi sağlamaktır arkadaşlar. Cevabımız bu yüzden B şıkkı olmalıdır diyeceğiz. Osmanlı Devleti'nde e, akıncı birliklerinden bahsediyoruz. Sınırların güvenliğini sağlamak için kurulmuş olan atlı askeri birliklerdir. Çok hızlı hareket ettiklerinden dolayı bu adı almışlardı. Bunların görevi düşman ülkelerine akınlar düzenleyerek bilgi toplamak, askeri ve ekonomik kaynaklarına zarar vermek, orduya yol açmak ve herhangi bir şekilde pusu kurulmasını önlemektir arkadaşlar. Akıncı beyleri Avrupa dillerinden pek çoğunu bilirler. Şehir ve kasabalarını tanırlardı. Doğrudan padişaha bağlı olan ve Türklerden seçilen akıncılar babadan oğula geçmek üzere bir ocak meydana getirmişlerdi diyoruz. Delilere baktığımızda Osmanlı ordusundaki deliler grubu sefere ordunun önünde giderler. Savaş sırasında düşman saflarını yarar, düşman ordusunda esirler alarak onlar hakkında bilgi edinilmesini kolaylaştırırlar ve sağlarlardı arkadaşlar. Savaşlarda hızlı hareket etmeleri gerektiği için ağır zırh ve silahlar kullanmaz. Genelde hafif piyade silahları ve zırhları kullanmışlardır. Deli zümresine mensup süvariler silah olarak eğri pala, mızrak ve atlarının eğerine takılmış boğazlayanlar kullanmaktaydılar. Yeniçeri Ocağı ve Devşirme sistemine baktığımızda arkadaşlar Osmanlı Devleti Balkanlarda ilerledikçe asker ihtiyacı artacaktır ve birinci Murat döneminde Kapıkulu Ocağı adıyla yeni bir askeri birlik kuruldu.
Kapıkulu Ocağı ilk zamanlarda Pençik Kanunu'na göre oluşturulmaktaydı. bin üç yüz altmış üç tarihinde çıkarılan bu kanuna göre savaş esirlerinin beşte biri devlete ayrılıyordu ve bu esirler arasından yaşları on ile on yedi arasında değişen erkek çocuklar askerlik sisteminden sonra orduya alınıyorlardı. Kazasker Çandarlı Kara Halil, Pençik sistemi ile toplanan askerlerden yeni bir askeri teşkilat kurma fikrini ilk defa ortaya attı ve kurulan bu askeri teşkilata da Yeniçeri Ocağı ve askerlerine de Yeniçeri adı verilecektir arkadaşlar. Fetret devriyle birlikte fetihler durup savaş esirleri azalınca Kapıkulu Ocağı'nda devşirme sistemine geçilecektir. Yani daha kurumsal bir hal ortaya çıkacaktır. Pençik sisteminin benzeri Osmanlı Devleti'nden önce de kullanılmaktaydı. Yani bu devşirme sisteminin mucidi arkadaşlar Osmanlı Devleti değildir. Gerek Emevilerde, Abbasilerde, Selçuklularda, e, Bizans'ta, Roma'da bunu çok eski uygarlıklarda görmek mümkündür diyoruz. Devşirme sistemi gereği Osmanlı Devleti'nin Balkan topraklarında yaşayan Hristiyan ailelerin erkek çocukları ihtiyaca göre üç veya beş yılda bir devşirilirdi. Bu işlem öncelikle e, gönüllü aileler arasından, yeterli sayıda gönüllünün çıkmaması durumunda ise devletin görevlendirdiği kişiler tarafından yapılmaktaydı. Bu kişiler Hristiyan halkın yaşadığı köy ve kasabalara dolaşarak on iki ila on sekiz yaşları arasındaki güçlü kuvvetli, güler yüzlü, iyi huylu, zeki görünüşlü çocukları padişah adına toplarlardı. Şimdi arkadaşlar bu devşirilen çocuklar e, bakıldığında e, belli bir sisteme göre devşirilecektir ve şunu söyleyelim, e, sadece Hristiyan tebaadan devşirilirdi. Yani Yahudi veya farklı e, etnik kökenden bakıldığı zaman inanış anlamında bu şekilde bir hiyerarşi vardı. Yani Yahudilerden, Musevilerden devşirme sistemiyle asker çocuk devşirilmezdi. Veya Müslümanlardan zaten devşirme sistemi yapılmıyor. Sadece Hristiyan tebaadan bu şekilde bir uygulama yoluna gidilmiştir diyoruz. Toplama işi belli kurallara göre yapılmakta. Bir aileden birden fazla, bir köy ya da kasabadan ise kırkta birden fazla çocuk alınmazdı. Tek çocuğu olan aileler devşirme işleminin dışında tutulur. Ailesinin geçimini sağlayan çocuklara kesinlikle dokunulmazdı. Yani tek bir çocuk ailenin devamını sağlayacak ve ailenin geçimini sağlayan çocuklara kesinlikle devşirme sistemi uygulanmazdı. Devşirilen çocukların da biz öncelikli olarak Osmanlı Devleti'nde Anadolu'da yaklaşık altı ila bir yıl arasında, altı ay ila bir yıl arasında ilk önce Türk İslam kültürünü öğrenmesi beklenir. Daha sonrasında e, Enderun Mektebi'ne gelerek eğitim alması sağlanırdı arkadaşlar. Osmanlı Devleti'nin merkezi otoriteyi kurması ve sürdürmesinde devşirme sistemi önemli bir unsur olacaktır diyoruz ve Osmanlılar'da orduda ve devlet görevlerinde devşirmelerin kullanılması ile herhangi bir kişi veya grubun imtiyaz kazanması ve güçlü bir sınıf haline gelmesi engellenmiştir. Büyük çoğunluğu İstanbul'da bulunan Yeniçeriler daha çocuk yaşta başlayan özel bir askeri eğitimle yetiştirilmiş seçkin askerlerden oluşmuştur diyoruz. Osmanlı Devleti'nin düzenli ve maaşlı ordusu olan Kapıkulu Ocağı piyade ve süvari birliklerinden oluşurdu. Ayrıca Kapıkulu ordusunun içerisinde farklı askeri sınıflar bulunmaktaydı. Arkadaşlar Osmanlı Devleti'nde tımarlı sipahiler e, kesinlikle maaş almıyorlar. Tımarlardan e, elde edilen gelirle geçimleri sağlanıyordu. Kapıkulu Ocağı her üç ayda bir e, ulufe adı verilen bir e, maaş alacaklardı ve e, özellikle Yıldırım Bayezid sonrasında bir gelenek haline gelecek olan e, Cülus Bahşişi, yani yeni bir padişah tahtı geçtiğinde Cülus Bahşişi Kapıkulu Ocağı'na dağıtılırdı ve ilerleyen zamanda tabii Yeniçeri Ocağı'nın işlevini yitirmesi ve sistemin bozulmasıyla beraber e, padişah değişikliği yaparak Cülus Bahşişi elde etme yoluna dahi başvurmuşlardır Yeniçeri Ordusu diyoruz. Ama özellikle e, Osmanlı Devleti'nde önemli bir süre zarfında e, Yeniçeri Ocağı bir e, önemli bir niteliğe sahipti. E, padişahın gözdesi diyebileceğimiz nitelikte bir e, sınıftı aslında. Kapıkulu ordusuna baktığımızda Kapıkulu piyadeleri ve Kapıkulu süvarileri şeklinde bir gruplama yapıyoruz arkadaşlar. Kapıkulu piyadeleri dediğimizde Acemi Ocağı, Yeniçeriler, Cebeciler, Topçular, Top arabacıları, Lağımcılar ve Bostancılar Ocağı şeklinde e, piyade sınıfını oluşturmaktaydı. Süvari grubuna baktığımızda burada e, sipahiler, silahtarlar, sağ ve sol ulufeciler, sağ ve sol garipler şeklinde bir gruplama sistem ortaya çıkmıştı arkadaşlar. İkinci Murat devrinde üç dört bin civarında olan Yeniçeri sayısı Fatih Sultan Mehmet devrinde sekiz ila on iki bin kişilik bir askeri kuvvet haline geldi. Kanuni Sultan Süleyman devrinde sayıları on iki bin ila on dört bin kişi arasında değişen Yeniçeriler on altıncı yüzyılın sonlarına doğru ise kırk bin kişilik bir ordu haline dönüştü. Merkezde Kapıkulu askerleriyle eyaletlerde tımarlı sipahilerden oluşan Osmanlı ordusu on altıncı yüzyılın sonlarına kadar dünyada önemli düzenli ordulardan bir tanesi durumundaydı.
Örnek bir sorumuzda diyor ki üç ayda bir ulufe adı verilen maaş alırız. Savaş zamanı orduya katılır. Savaş dışında başkentin güvenliğini sağlarız. Balkanlarda yaşayan gayrimüslim bir ailenin çocuğu idim. Köyümüze gelen askerler tarafından ailemin rızasıyla köyden alınarak Anadolu'da bir Türk ailenin yanına yerleştirildi. Bu özellikler aşağıdaki askeri sınıflardan hangisiyle ilgilidir? Aslında burada arkadaşlar e, devşirme sistemiyle e, ortaya çıkacak olan bir sınıftan, askeri sınıftan bahsediyoruz biz. Dolayısıyla A şıkkında da ilk e, göreceğimiz Yeniçeri askerinden, Yeniçeri ocağından aslında bahsedilmektedir. Osmanlı Devleti'nin e, kuruluşunda önemli bir e, grup olma özelliğine sahip. Ahiyan Rum, Bacıyan Rum, Gaziyan Rum gibi Ahiyan Rum, ahilerin oluşturmuş olduğu bir grubu ifade edecekti. Azaplar yine Osmanlı Devleti'nde önemli birliklerden bir tanesidir. Ancak devşirme değillerdir. E, Akıncılar, tımarlı sipahiler de kesinlikle zaten ne değillerdir arkadaşlar? Devşirme sisteminden gelmemektedirler. Azaplar, tımarlı sipahiler ve akıncıların Türk ve Müslüman ahaliden olma özelliğine sahip olduğunu da belirtmiş olalım. Dolayısıyla burada cevabımız A şıkkı Yeniçeriler olacaktır.